Evet, Tuncay Kahraman YouTube kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomda posta güvercinlerine ayaklarına takmış olduğumuz markalardan bahsedeceğim. Neden marka takmalıyız? Niçin marka takmalıyız? Böyle isim markaları da var arkadaşlar. Bu şu şekil çıt çıtlı, bu sökülüp takılabilen, kuşun ayağından daha sonra çıkarılabilen tarzda. Bunlar da demir, kromdan yapılma. Yani demir veya kromu da var. Bunlar da şu şekil ismim yazıyor. 35 İzmir'e ait olduğu için Tuncay ve benim telefon numaram. Evet arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. 81 88. Şimdi arkadaşlar bunları nereye takıyoruz? Bu posta güvercinleri TGF markaları var. Yani postacıların çoğu bilir. Bu şekil. Bu da İzmir'e ait olduğu için Güvercin Federasyonu yapmış olduğu 35 numara yan tarafına. Burada TGF'nin amblemi var. Türkiye 2022 diyor. TR 0648 0. Kartı da burada. 0648 0. Yani 06480. 479 da burada. Kartı da burada. Şimdi biz bunları güvercinin ayağına taktığımızda arkasından ben bu isim markalarından şunlardan birini de şu şekil üstüne takıyorum. Yani bir güvercinin ayağına, aynı ayağına şu ikisini birden takıyorum. Hem TGF markasını hem de ismimin yazılı olduğu markayı takıyorum. Sebebi de şu arkadaşlar. Şimdi ben posta güvercinimi olduğu yavruyken uçurduğumda gidip birilerine inebilir. İnmez diye bir şey yok. Belki de bir tele vurup bir şahin yaralamasından bir yerlere düşebilir. Bunu bir şekilde birileri yakalamış da olabilir. O yüzden kuşun bana ait olduğunu kesinlikle ismi yazan şu marka takılı olduğunda o kuşun bana ait olduğu kesindir. Ama karşı taraf sadece posta güvercini markasını taktığımızda bu kartı gösterdiğimizde de bize inanır. Çünkü bu kartın aynısı başka bir yerde yok. Ama ola ki biz markalar öyle artık şey olmuş ki piyasada, pazarlarda dahi marka satılıyor ve bu kartlar yok. Şimdi Bunun çakmalarını da yapıyorlar. Bir benzerini de yapıyorlar ama kartını çıkaramıyorlar. Şimdi biz kuşumuzu uçurduktan sonra biri yakaladı mı bu kartı gösterip sadece bu marka takılı olsa, bu isim markası takılı olmasa, yani sadece markayı şu şekil TGF markasını taktıysak, bu kuşu kaçırdıysak veya biri yakaladıysa, bir şekilde eline geçtiyse marka numarasını söyleyip bu kartı gösterip kuşun bize ait olduğunu ispatlarız. Bir ikincisi de daha rahat olsun diye bu şekilde çıt çıtlı ve ismim soy ismimin yazdığı markalar da yaptırdım. Çıt çıtlı ve demirli de yaptırdım. Bu şekil krom demir marka da taktığımızda bizim olduğuna kesinlikle zaten biz bir şey söylemeden de bu Tuncay'a ait bir kuş diye anlar kuşu yakalayan kişi. Evet, böyle rengarenk değişik renklerde yaptırmıştım. Bunları daha önce yaptırmıştım. Şu yeşil, kırmızı, sarıyı. Daha önce ara ara. Şimdi 100 adet siyah renkten yaptırdım. Bu şekil. İsmim ve telefon numaram yazıyor. Ben size tavsiye ediyorum, bu şekil yapın kuşlarınızda. Yani sizin kuşunuzu ola ki birisi yakaladığında sadece TGF markası taktıysanız, oldu ki elinizde kartlardan da yok veya kaybettiniz. Kart kuşun elindeki marka numarasını da unutabilirsiniz. Bu sefer de tutan kişiye marka numarasını da söyleyemeyebilirsiniz unuttuğunuz için. Kuşu tanırsınız ama marka numarasını söylemediğiniz zaman karşı taraftaki insanın içine bir kuşku düşer. Acaba kuş onun mu? Kuşa sahip mi çıkıyor? Bu tür şeyleri ortadan kaldırmak için yani bu şekil posta güvercinlerinin markalarının üzerine kendi isminizin yazılı olduğu markalardan takın. Oluşabilecek sorunları kaldırın ortadan. Yani kuşu tutan en yakın arkadaşınız dahi olsa içinde tereddüt, içinde bir kuşku kalabilir. Ya kuşa sahip mi çıkıyor acaba? Tamam, belki sizi tanıyan tanır, öyle bir şey yapmayacağınızı bilen bilir ama bu da sizin işinizi garantiye almış olmanız demek. Kuşunuzu ayağına markaları bu şekil yapıyoruz biz. Yani daha doğrusu ben, birçok postacı bunu yapıyor. Ben de kanalımı takip eden, videomu izleyecek olan arkadaşlara da tavsiye ederim. Bu şekil yapsınlar. Bu gördüğünüz mavi renktekiler de 2021 markaları. Yani 24 20 99 24 20 99 kartı da burada. Bunun devamı da var. 20 adet 20 adet olarak 80'den başlayıp 100'e kadar gidiyor. Kullanmıştım, elimde birkaç tane kalmıştı. Bu videoya da bunları renk katması için getirdim. Koydum. İşte anlatayım dedim bu konuyla alakalı. Ya bir kuş yakaladığımızda sahibinin kime ait olduğunu
6-2 merkez.
Evet arkadaşlar, bir kuş yakaladığımızda sahibinin kime ait olduğunu biz TGF markalarını, biz bu markaların federasyona kayıtlıysa hangi derneğe kayıtlı olduğunu internetten görebiliyoruz. Bu şekilde sahibinin de kim olduğunu anlayabiliyoruz. Ama hiç o kadar uzun sürmesini istemiyorsanız, sizi derneğe sorup bulmasını da istemiyorsanız karşı tarafın, direkt dediğim gibi arkadaşlar bu TGF markasının üstüne krom markalardan, bunun demiri de yapılıyor, plastiği de yapılıyor. Yaptırıp posta kuşunuzun ayağına bu şekilde takarsanız, isminiz de yazılı olduğu şekilde taktığınızda karşı taraf sizin kuşunuzu yakaladığında hemen anlayacak ki bu kuş Tuncay Kahraman'a ait. İnsaflı biri ise, temiz, dürüst biri ise mutlaka sizi arar. Kuşunuz bende der. Bir şekilde size ulaştırır. Ama zaten aramayan aramaz da. Dediğim gibi arkadaşlar, yani ortadaki sıkıntıları kaldırmak için ben mesela diyorum ya, bir kuşum kaybolduğunda en yakın arkadaşıma da gitse içinde bir kuşku kalmaması için ben bunları yaptırdım. Yaklaşık 4 yıldır 2019'dan beri bu şekil markaların üzerine ismimin de yazılı olduğu krom markayı da takıyorum. Bu kesilmez yani. Bunu kesemezler. Çok uğraşmaları lazım. Canavarla kesmeleri lazım. Bu da bu kuşun ayağına değdirirlerse ayağını koparır canavar. O yüzden herkese tavsiye ederim bu şekil markaları yaptırmalarını. Posta güvercinine gönül vermiş birçok arkadaşım var. Hiç sıkıntı yaşamamaları için isterseler bu şekil çıt çıtlı, isterlerse de bu şekil krom markalar yaptırabilirler. Hemen hemen her renkte yapılıyor. O yüzden benim tavsiyem sizlere bunları yapın. Kafanız rahat olsun. Arayan zaten arayacaktır sizi. Ya benim mesela kuşum kaçtı, 13 gün sonra bu şekil bir çıt çıt vardı ayağında. Bornova Atatürk Parkı'nda yerde yabani kuşların içindeyken bir arkadaşımız kuşçuymuş. O da orada parkta otururken buğday atıp kuşu yerde yakalamış. Beni aradı. Kuşu bir şekilde gidip aldık kendisinden. Teşekkür ediyorum ayrıyetten o arkadaşa da. Yani sizi de ararlar mutlaka, yani arayan olur. Tavsiyem bu. Bugünkü videomda buydu arkadaşlar. Yani dediğim gibi marka yaptırın. Kafanız rahat olsun. Vay benim kuşum nereye gitti, kime indi, ne oldu, hiç uğraşmazsınız. Tutan mutlaka dediğim gibi insaflı biri ise, temiz, dürüst biri ise mutlaka sizi arayacaktır. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için de izleyenlere de teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.